Buraya davet eden başta Haydar Eroğlu'na bir özel bir teşekkürüm var. Tabii Balat Şiir Vakfı, Balat Şiir Vakfı'na emek verenler, yönetim kurulu üyelerinin burada yapmış olduğu bu güzel etkinlik 25 yıldır yapılıyormuş, benim haberim yok. Çok şaşırdım gerçekten. Ben ilk defa adını duyuyorum. Büyük bir başarı. Her yıl Gülten Akın Şiir Ödülleri veriliyor. Kaç yıldır veriliyor onu bilmiyorum. Kaçıncı? İlki daha. Ben sandım 15 kere falan. <laughs> Peki, veriliyor. Bunu ayrıca gelecek yıldan itibaren Gülten Akın Şiir Ödülü başkanı olarak jüride yer alacağım herhalde, değil mi? Öyle söylemiştik. Benim için de bu büyük bir sevinç kaynağı olacak. Hem Hollanda, Bahadın, İsveç, böylece geniş bir ağ kurulmuş oluyor. Şimdi sözü fazla uzatmayacağım. Arkadaşlarımız anlattılar her şeyi. Bu yıl ödülü alan Fırat Baytak'ı davet ediyorum. Buyurun. Önce tebrik ediyorum. Gerçekten tüm şiirlerini okuyamadım ama bazılarını okudum. Gerçekten bu yıl ödülün doğru şaire gittiğinden kesinlikle eminim. Ben buraya ilk defa geliyorum. Bilmiyorum sen de ilk defa.
Evet.
Şöyle karşılıklı yapsak başka mikrofon yok mu acaba? Yok mu? Neyse şey yapalım. Evet. Tebrik ediyorum dedim önce. Tamam canım. Biraz anlatır mısın şiire nasıl, ne zaman başladın?
Tabii. Öncelikle merhabalar. Burada olmaktan ötürü çok sevinçliyim. Yani sürekli Yozgat'ı bir harita bilgisi olarak <laughs> biliyordum çoğu insan gibi. Tabii gelince yerine güzel insanlar, güzel yüzler ve güzel anılar aldı. Bundan dolayı Bahadın'a, etkinliği düzenleyenlere ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şiire nasıl başladım derken şöyle anlatayım. Biz bir öğretmen ailesiyiz. Bizi hep Batman'dan, aslen Batmanlıyım. Öyle bilirler çünkü amcalarım, ablalarım, dayımlarım çoğu öğretmen. Yani bir 25-30 öğretmen var ailemizde. Bu da şunu getiriyor beraberinde. Kitap dolu bir evde, kitaplar dolu evlerde kalıyoruz. Ve kitaba ilgilerim hep o dönemlerde başladı. İşte dayımdan gördüm, ablamdan gördüm. Böyle böyle sevmeye başladım. Okulu hiç sevmezdim ama kitapları severdim. Hala okulu sevmiyorum, kitapları <laughs> seviyorum. Umarım bu böyle sürer. Böyle başladı şiir hayatım ve umarım hep de devam eder.
Evet, istersen biraz Türk şiiri üzerine konuşalım kısaca. Bugün Cumhuriyet'ten sonra modern Türk şiiri var biliyorsunuz. Son 20 yıldır da çok özel bir dönem yaşıyoruz. Sizce son 20 yılda şiir ne yönde gelişti? Şiirin gelişmesini nasıl buluyorsunuz? Örneğin genç şairlerin önü nasıl açılacak?
Tabii yani son 20 yılda, son 20 yıl ve gelişme kelimesini pek kullanmıyorum artık <laughs> maalesef bu baskıcı anlayıştan dolayı. Ama edebiyata baktığımızda tabii bu baskıcı anlayışın sirayet ettiği alanlardan biri de edebiyat ve maalesef bunu halktan çok net görüyoruz. Kültürü baskılaması. Ben bunun örneğini İran'da da veriyordum. İran'a gitmiş biri olarak mesela bir Molla rejimi var. Baskıcı bir rejim. Ama o baskıcı rejimin perdesinin ardından müthiş bir film kültürü var, müthiş şairleri var, müthiş gelenekleri var. Gerçekten ikisini bağdaşlaştırmak istemedim bile. Yani evet dedim, ben İran'a geldiğimde Molla rejimini değil de ben İran'ın kültürünü öğrenmek istedim. Türkiye'ye baktığımızda da bu baskıcı rejim edebiyatı da sirayet ediyor. Ama ben mutluyum. Niye mutluyum? Sevgili Özkan Mert hocam gibi, sevgili Haydar hocam, Balat Şiir Vakfı üyeleri gibi, sevgili hocam gibi, Durak hocam gibi müthiş şairlerimiz, gerçekten hala politik duruşu olan şairlerimiz var. Bundan dolayı umutluyum. Şiir biraz da gerçekten umutlu olmak demektir diyorum.
Bir şiir, birkaç şiirini dinleyebilir miyiz? Seçim sana ait. <laughs>
İlk kitabım, oradan Kahır şiirini ben seslendireyim pek sıkmadan size. Beni taşa adadılar, beni ruhuma incinmiş söze. Gördüler çürüyen toprağı, sözünü unuttuğum tarihi. Dilimdeki ölü kuşlardan sordular adımı, adımı içi oyulmuş evlerden. Kahır dedim, kahır, kalbinden vurulan şehirler, surlar ve taşlar. İşte avucumdaki dua, incindiğim bu yüzyıl. Bir baba özenle silinir bazen. Bildiler, bilip kollarımdan tutarak çarşılar gezdirdiler. Çarşılar, babamın mirasıyla yürüdüğüm özen.
Burada yarıldı sabır taşım, burada öğrendi çocukluğum dizini kanatmayı. Beni alıp bir taşa oydular, beni hikayeden kopan fırtınaya. Gör, duanla yürüdüğüm göçlerle iki deniz seyrimdedir İzmir, iki kanayan bozkır. De ki kamburu insandır bu şehrin ve ben çok yorgunum yağmurlar gezmekten. Ben çok baba, bir balığa denizleri anlatmaktan.
Biliyorsun şiirde değişik kuşaklar var. İkinci yeni kuşağı, devrimci, 68, 60 kuşağı, hececiler. Senin şiirini okuduğumuz zaman hangi çizgiye yerleştirebiliriz? Senin için şiir anlayışın hangi çizgiler? Sosyal gerçekçi bir şiir mi? İkinci yeniden kaynaklanan bir şiir mi? Yoksa kendinin bütün bunların karışımından yarattığın yepyeni bir şiir mi bekliyor bizi?
Ya aslında tabii benim nitelendirmem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama hep aldığım tepkileri söyleyeyim. Ben biraz da avantajlıyım. Az önce dediğim gibi yani sizler gibi büyük üstadları okuya okuya bu zamana geldik. İşte Hececiler, ikinci Yeniciler, 68 kuşağı. Ben şöyle diyorum, 2000 sonrası şiir biraz da bunun karması, yeni bir dil yaratısına gidiyor. Ama bana sürekli toplumsal gerçekçi olarak söyleniyor. Yani sürekli aldığım tepki bu.
Senin haberin var mı bundan?
Benim haberim yok. <laughs> Öğreniyorum duydukça. <laughs> Buyurun.
Peki, şimdi güç bir soru soracağım. En çok okuduğun şairler hangisi?
En çok okuduğum şairlerin başından Edip Cansever gelir. Kesinlikle <laughs> sırasını hiç değiştirmem. Tabii Gülten Akın, Ahmet Erhan. Bu üçlü gerçekten bir dönem böyle bana dostluk eden üçlü oldu. Ve sizler hocam, Özkan Mert, Haydar hocam ve daha birçok şair sayabilirim. Avantajımız gerçekten çok büyük üstadlarımız var. Bu yönden çok şanslı 2000 sonrası şiir.
Bir şiirini daha dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Eğer sıkmıyorsa. <laughs>
Mecburlar dinliyor. <laughs> Buraya gelmişler. Kolay bırakmayacaksın bunları yani. Bunları tutacaksın elinde. Beğenmezlerse çıkarlar zaten. Merak etme.
Güle büyüyen Mayıs. Nicedir herkesin dudağında varılmayan o yol, su dökülmemiş mezar. Nicedir ellerimle büyüttüğüm duası evlerin. Sabır taşını sırtıma astığın gün döndüm ve sesine döküldüm. Anne diye başladığım söze baba diye gömüldüm. Dedim ya, her çocuk biraz da babasının yarasıdır. Babasının kuyusu. Döndüm ve gömüldüm sustuğum yere, gör bak toprak nasıl da kucaklar bir yarayı. Toprak nasıl da bir yara.
Bildim ve dedim, insan el sallanmamış vedadır, insan ezanı okunmamış doğum. Ellerimizle eşelediğimiz yaranın duası yok, sözlerimizle yalvardığımız Tanrı'nın dili. Herkes kalbinin yarasına ağıtken tuttum da evlerin kederinde boğuldum, evlerin bahçelerinde. Gör bak, ellerimde çingenelerin kederi, ellerimde güle büyüyen Mayıs, duy, gömüldüğüm avlu, yenildiğim savaş.
Ne dersiniz, ödülü verelim mi artık? Evet, Fırat Baytak, ödülün için seni çok teşekkür ediyorum. Ve burada dinleyenler de zaten okuduğun şiirlerden nasıl bir şair olduğunu anlamışlardır. Ben kendi adıma senden umutluyum gelecek için. Tebrik ediyorum ve ödülümüzü veriyoruz. Böylece aman düşürme şeyini. Evet. Tekrar tebrik ediyoruz. Evet, alkışlar bu kadar mı hepsi? Genç. Ha da evet, çok güzel, harika. Teşekkür ederim.
Bölmeyemiyoruz. Diğer arkadaşları da buraya çağıracağız. Durak Aslan'ı buraya alacağız.
Evet.
Bir sponsor olarak, şair olarak sizin de duygularınızı almak istiyoruz. Sizleri de alacağız. Evet. Durak Aslan, Haydar Eroğlu, buyurun.
Kimi?
Başkanım, tamam.
Evet. Buyurun hocam.
Başka çağıracağım biri var mı? Haydar abi.
Söz sizin.